Cengiz abi şimdi burası neresi abi?
Burası Yağlıkıran.
Yağlıkıran Tepesi, doğru mu? Evet abi.
Zirve daha yukarıda.
Zirve yukarıda. Şimdi buranın e, önemi ve tarihçesi nasıl abi? Burada ne var?
Burada mevziler var. yüz yıl önce olan savaşın mevzileri halen daha duruyor.
yüz yıldan da fazla oldu.
Belki de fazla.
yüz on yıla yakın. Değil mi? Rusların buraya işgalinde bir...
Rusların basılan mevziler.
Evet abi. Yani bizimkilerin burayı savunmak için yapmış olduğu mevziler.
Heh.
Ta aşağıdan başlıyor. Şuradan başlıyor abi.
Daha aşağı aşağı devam ediyor.
Evet, devam ediyor. Şimdi şu etrafı bir tanıtalım mı abi? Şimdi şurası
Taşlıova, Muzra'nın Taşlıova denilir.
Taşlıova.
Yer, cami.
Tamam abi.
Onun arka tarafı Maçka'ya karşısı bağlı.
Maçka'ya bağlı herhalde. Şu, ka şu karşısı Maçka.
Maçka.
Tamam abi.
Burası da Honofter. Bizim Honofter yaylası.
Honoftur Yaylası. Tamam.
Bura Mula.
Mula.
Elazığ'ın yaylası.
Tamam. Tamam.
Karşısı Kaldiyan'ın yaylası tam zirvedeki.
Tamam abi. Çıkalım bir yukarı. Şimdi ben şunu soruyorum abi. yüz on yıldır bu mevziler bu şekilde ve hala belli oluyor. Demek ki yüz on yıl önce bu mevziler nasıl kazılmış abi?
Ne kadar derindi.
Evet, ne kadar derindi ki yüz yıldan beri bak burada e, toprak geliyor buraya, rüzgar geliyor. Ama bak yani hepsinin toprağı bol olsun. Burayı savunmak için yapmışlar abi. Şimdi tepeye gidiyoruz orada.
Bu şekilde devam ediyor.
Yukarıda başka ne var abi?
Yukarıda arka tarafta Armutçuk Kalesi var, Sel Boğazı var.
Hmm.
Esas savaşın yapıldığı yer Armutçuk'ta. Sel Boğazı. Oradan da Aşk Ovası'nı göreceksin.
Evet abi. Evet, bir de Cengiz abi buradaki bu mevziler parça parça yapılmış. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, şurası bir bütün. Hep parça parça mesela. Şurası bir parça. Ee, burası bir parça.
Savaş anında bir mevziye girerse diğer tarafı görmemesi için parça parça.
Değil mi?
Buraya kesitler koydu.
Demek ki nasıl şiddetli olmuş abi. Hani onun bile düşünerek yapmışlar değil mi?
Şimdi evet.
Hayır. Bir de Cengiz abi yolda gelirken söylemiş olduğum şey vardı ya, hani bir şehitler vardı.
Şey,
Şenlik yapılıyordu. Neresi orası abi?
caminin biraz bu tarafı.
Sağ tarafı değil mi? Cami sağ tarafı. Tamam.
Tam burada bir şey.
Tamam. Tamam.
Orada dernek yapardı, şenlik yapardı.
Evet.
Her gün mesela her şenlikte güneş vuruyor, gökyüzünde para kadar bulut yok.
Evet.
Öğleye doğru bulutlar gelir, çakı gürleme.
Yağmur, millet dağılıyor, tekrar dönüp açıyor.
Her sene böyle, her sene böyle.
Her sene öyle. Ondan sonra o şenlik yerini, panayır yerini daha doğrusu aldılar bir aşağı tarafa, ondan sonra öyle bir şey doğa olayı da olmadı.
Evet abi. Anladım. Yani
Şehitlerden kaynaklanan bir şey.
evet. Bir daha söyler misin abi? Yani şimdi şenlik alanı normalde şehitlerin olduğu yerde yapılıyordu.
Yağmur yağıyor.
Devamlı her şenlikte.
Güneş, güneş vururken dönüyor yağmur yağ, yağmaya, gürlemeye, şimşek atmaya.
Evet. Evet.
O yüzden şenlik yerini değiştirdiler. Biraz daha aşağı indirdiler onu.
Tamam.
Ondan sonra o sorun da kalktı ortadan.
O sorun kalktı. Yani, yani şehitlerin orada öyle bir şenlik yapıldığı için
Rahatsız oluyor demek ki.
demek ki evet.
Evet.
Burada bu şekilde arkadaşlar bir e, görüş var.
Orayı ha, giderken çekeriz orayı.
Böyle bir inanış var. Tamam. Bu değiştirme işi ne zaman oldu abi? Hangi yıl oldu? Yani
Üç yıl üst üste yaptılar onu.
tamam.
Üç yılda da aşağıda yapıyor. Altı daha yeni bu derneği yeni kurdular.
Yeni.
Yeni kurdular altı sene işte. Üç yılda da aşağıda yapıyorlar onu.
Hiç sorun yok.
Öyle bir sorun yok.
Evet. Evet arkadaşlar bunlar gerçekler. Bu arada mevziler hala gidiyor.
Mevziler gidiyor ya, bu devam ediyor.
Devam ediyor yani. Bakın. Artık bunlar buraya abi e, son kale niyetine savunmuşlar herhalde.
Ha.
Değil mi? Yüksek yüksek yer, hakim yer.
Şimdi asıl savaş arka tarafta yapıldı yani.
Evet.
Oradan geldi zaten Ruslar. Bu taraftan değil. Bak şimdi bu tepeden göreceksin orayı bak.
Tamam abi, bakacağız.
Çatışma buraya girecekler işte.
Allah Allah.
Armutçuk Kranı bura.
Hı.
Yani bin dokuz yüz on dokuzdaki haritada bura geçiyor.
Hı.
Buralar. Burası da Selboğazı ilerisi. Armutçuk Kranı orası Selboğazı.
Abi şu taşların bir anlamı var mı burada?
Mevziler burada bitti. Ama yani taşlardan dolayı bitti.
Mevziler bitti.
Devam edeyim.
Arkadan devam ediyor diyorsun. Peki şu abi arkada
Orayı ben de bilmiyorum. Ama gene yani bunlar şey Maçkan.
Maçkan.
Ee, orada maç.
Vay be Maçka, Maçka'ya, biz Maçka'ya geldik ya.
Şimdi bak yollarından da sinirler.
<laughs> Diğer ilçe sınırına çok yakınız.
Bak şimdi burada mevzilerin yeni başladı.
Oo mevziye bak abi. Bak burada daha iyi korunmuş. Tepe abi değil mi?
Ya. İşte mevzi.
Bak burada mesela burada Allah bilir top yeri midir?
Top yeri mi?
Büyük ihtimal top, top yeri yani.
Ya o ne olduğunu var var böyle bir, birkaç tane var burada.
Derin değil mi?
Aha.
Bak bakalım.
Top yerleri herhalde.
Evet.
Mevzi bu. Ama bak burada farkında mısın?
Mevzi bu şekilde.
Düz.
Bura düz.
Burada hiç şey yok.
Belki de buraya zamanında dediler. Bak evet bak.
Bilmiyorum.
Abi bu bildiğin top yeri ha.
Top yeri de bunlar. Aha.
Derin yani.
Top yerleri.
Yarım, yarım metreye yakın şurada bir derinlik var.
Yok.
Başka var mı abi?
Mevzileri gel daha güzel. Ondan sonra abone tepesi o kadar.
Bak e, Cengiz abi. Bak şu alan mesela şey duruyor. Biraz çıplak duruyor abi. Bak görüyor musun? Fark ettin mi? Burada sanki Buyur abi. Baksana abi, mevziye bak. Ya şu yüz on yıllık mevzi abi baksana. Derin ya.
Evet.
Bak tut abi şunu. Abi tutar mısın? Bir seyircilere, seyircilere göstermek için.
Sen gibi.
Abi, abi burada bir şey var ya. Ama nedir ya? Bir şey koymuş oraya. Burası yüz on yıllık mevzi. Yani yüz on yıl önce artık burası ne kadar derinse şu an bugüne kadar korunmuş. Mühimmat falan bulunmuş mu acaba burada daha sonra?
Bu tarafı bilmiyorum da bizim Karaptal tarafında bulundu.
Karaptal.
Aha.
Karaptal neresi abi? Şu,
Karaptal sisin geldiği yer.
ha, şu sizin geldiği yer. Ha. Orada mühimmat bulundu öyle mi?
Evet. Osmanlı mermileri bulundu orada.
Değil mi? Evet, burada bir muhtemelen bir topçuya ait bir mevzi veya topun kendisine ait bir yer. Belli oluyor mu abi?
Şu anda diz uzağına kadar derinlik var burada. Bura bile Karaptal'dan alacaktı.
Değil mi?
Evet. Belirgin değil. Artık o rüzgarın toprağı aha, esip kapatıyor.
O şeyden abi, rüzgarın şey, doldurmuş ama bak. Yani bugüne kadar bu mevzi geldiyse yüz on yıl önce bu demek ki kaç metre?
Rahat. Bir buçuk metre rahat var.
Değil mi?
Belki de ayakta yürüdü onlar.
Belki de.
Asker ne bileceğim.
Şöyle gösterelim. Evet. Belli olması için. Derin.
Bu arka taraftakiler bu taraftaki kadar belirgin değil ama
Belli değil. Çünkü kaybolmuş. Kay kaybolmuş abi.
nedenini bilmem.
O rüzgardan rüzgardan aşındırmadan o kaybolmuş.
Evet. Aşındırdı buraya bu tarafa esiyor ya.
Evet.
Doldu, doldu kapattı ama şey çukurları belli değil.
Çukurlar, top çukurlar değil mi?
Çukurlar belli değil.
Baksana.
Evet.
Burada mevzilere ait değil ama doldular.
Evet. Evet doğru. Abi şehitlerimiz nur içinde yatsınlar. Toprağı bol olsun. Hepsinin.
Gördüğün karşısı Maçka'ya ait. Yoldan ötesi Maçka'ya ait.
Yoldan ötesi Maçka. Şu bayraklı yer Maçka mı o zaman?
Maçka.
Vay be. Orada ne var? Orada bir şey var.
Hiçbir şey yok orada.
Manzaralı yer.
Aşağıda bir mezar var. Tek bir mezar. Çoban mezarı değil ona.
Hmm. Hmm.
O da sarılmış orada. Başka da bir şey yok orada.
Evet.
Piknik alanı. Millet gelip piknik yapar.
Cengiz abi, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederim. Abi başka videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize bakın.